Merhabalar canlarım, tatlılarım, kanalıma hoş geldiniz. Ozg'c Tarot kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Umarım iyisinizdir. Ee, bugün sizlere güzel bir açılım yapacağım yine inşallah. Epeydir biliyorsunuz aranızda yoktum. Ee, bayağı fazlaca üşütmüşüm, salgın mı artık her neyse arkadaşlar. Biliyorsunuz Covid de geçirdim ben ama hani Covid'ken gerçekten bu kadar kendimi kötü hissetmedim. Yani bayağı ağır bir grip geçirdim, öyle söyleyeyim. Bir de alerjim eklenince üstüne böyle kat kat beni hem halsiz hem öksürük hem böyle nefes darlığı derken hani e, konuşamadım bile diyeyim, öyle söyleyeyim. E, video çekecek halim yoktu yani. E, o sebeple artık videolarıma ara vermek durumunda kaldım. Arkadaşlar ya niye esniyorum ben hala bilmiyorum. <laughs> Benim hala halim yokmuş. Kapatıyorum arkadaşlar diye. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, bu arada evet e, bir ağırlığını alıyorum bu şeyin. Hmm, genel olarak herkesin bir ağırlığını alıyorum. Sanırım Satürn retrosu falan da başladı ya tekrardan. Ee, böyle bir ağır ağır her şey ilerliyor gibi. Retro biliyorsunuz biraz daha duran, biraz daha e, böyle her şeyi hafifleten bir şey ve şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, evet iyiyim, enerjim iyi şükür. Esnemenin dışında bir problem yok şimdilik. <clears throat> Ee, sizlere e, Satürn Retrosu'ndan biraz bahsedeyim. E, çünkü bununla alakalı tabii enerji, anlık enerji olarak e, yorumlamak istiyorum bu sefer. Satürn Retrosu'ndan ötürü e, bugüne kadar artık kim ne ektiyse onu biçecek diyebiliriz, tamam mı? Yani Satürn bize e, öğretici, eğitici olarak gelir. Satürn gezegeninin e, asıl görevi budur. Biliyorsunuz Oğlak Burcu'nun zaten, e, ben de bir Oğlak Burcu'yum, hep söylerim. E, yönetici gezegenidir Satürn e, ve e, mesela bir düşünün, kariyer odaklıdır, e, disiplinlidir. Disiplini anlatır Satürn, kariyer odaklıdır, hep disiplinlidir. E, yaptığı her şey planlı programlıdır. Ve siz eğer bu iş konusu da olsun, aşk konusu da olsun, e, bütün ilişkileriniz neyse, tamam mı? Bunlarda plansız, programsız, e, haksızlık vesaire bu tarz şeyler yaptıysanız vay halinize diyeceğim arkadaşlar, tamam mı? Yani sanki böyle bir şeyi tokatlamaya geldi yani, hani böyle haksızlık yapanlarım. O yüzden siz tokatlayan değil de hani zamanında tokatlanansanız da sizi tokatlayanların vay haline diyorum yani.
Tamam mı? Ee, böyle durumlar söz konusu. Kimimiz için de bazı konularda artık tabii ki biz ilişki üzerine yaptığımız için bu açılımları artık geçmişte yaptığımız hataları yapmayalım diye birazcık daha artık bazı şeyleri ciddiye alalım, ilişkileri ciddiye alalım, bu durumları ciddiye alalım, artık her neyse layıkıyla dürüst davranalım diyor, tamam mı? Yani bu gezegenin amacı bu aslında, öyle söyleyeyim. Evet, şu anda da retro olduğu için bakalım neler bekliyor bizleri. Ve ben e, aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. İnstagram hesabımdan paylaşıyorum biliyorsunuz. Ozg'c Tarot İnstagram hesabımdan böyle e, kendimi iyi hissettikçe böyle ayın, biliyorsunuz astrolojiye de böyle bebek adımlarla başladık ya. E, ayın işte <clears throat> hangi burçtaysa biliyorsunuz o anki duygusal durumlarınızdan biraz bahsediyorum. <clears throat> Potansiyellerden bahsediyorum. Terazideydi ve akrebe de geçiyor. E, akrepte de böyle birazcık artık e, nasıl olacağız onu bir görelim istiyorum. Yani o enerjiye bakmak istiyorum. Hem Satürn retrosu hem akrep. Akrep biraz öf, e, öfke demeyeyim. Hırslarımız, tutkularımız, e, cazibemiz her konuda işte zirve, pik yaptığı, iyi de olabilir, kötü de olabilir. Bu artık e, sizin haritanızdaki duruma bağlı. Nasıl yönlendirebildiğinize bağlı kendinizi. Tamam mı? Evet, bayağı bir dakikalar geçti ve ben artık başlayayım. Klasik tarotla başlıyorum. Aklınızdaki kişi her kimse ona niyet edin. Ee, hiç önemli değil. Eşinizmiş, işte ne bileyim ayrıldığınız kişiymiş, platonikmiş. Tabii ki platonikte her zaman söylüyorum bir göz teması en azından olsun. Yani sizi bilsin bu kişi. Evet, e, her kime niyet ediyorsanız ona niyet ediyorum ben de sizler için. Ve e, şu dönemin, şu anın enerjisine bakmak istiyorum. Bakalım anlık enerjide şu anda beni izlediğiniz anda neler söyleyecek e, aklınızdaki kişinin düşünceleri, sizinle alakalı neler düşünüyor? Evet, sizi özlemiş bir kere. Bakın Satürn retrosu falan dedim ya ben arkadaşlar. Burada bir geriye dönme. Bak burada bir özlem. Burada bir eski huzurlu günleri özleme e, durumu var. Şimdiden bunu size çok net söyleyebilirim. Derin düşüncelerde e, sizi özlemiş, böyle uzaklara dalıp dalıp gidiyor bu kişi. Peki bakalım başka ne söyleyecek? Aşıklar kartını verdi. Çok güzel. Diyor ki ben eski huzurlu günleri özledim. Özledim yani gerçekten özledim. Ve ee, ben sana hala aşığım ya da ben sana aşığım, yani ben bunun farkındayım. Ben bunu biliyorum diyor. Peki.
Bakalım başka aklınızdaki kişi neler söylüyor, neler düşünüyor sizinle alakalı. Arkadaşlar biraz öfkeli, kendisine de öfkeli aslında ve biraz e, bu öfkesinden ötürü belki sizlere kırıcı konuştu ama ya da belki kendisine artık yani hani yeter sen neden böylesin, belki kendisine fazla yükleniyor ama sanki bir şeylere savaşmaya geliyor artık, hani böyle yeter yani kıra döke geleceğim seni alacağım diyor sanki oralardan. Peki aman kartlarım düştü. Evet, bakalım başka neler söyleyecek? Aklınızdaki kişi sizinle alakalı neler düşünüyor? Çok güzel ya, ben enerjiyi çok beğendim şu anda. Yani tamamen bir akıllanma gibi düşüncelerde. Ee, bir şeyler yeniden doğuyor. Bir şeyler, bakın düşüncelerde sanki bir e, yeniden bir şeyler yaşamak, sıfırdan başlamak. Hani e, biraz belki özgürlüğüne düşkün bu kişi. Belki bunu ver, tam biraz daha özgür hissetmek vesaire ama sizinle alakalı kısmı sorduğum için ben e, sizinle sanki yeniden başlamak, bir şeylerin e, düşüncelerde yeniden doğması. Şurada güzel bir güneş var ve sıfır kartıyla, joker kartıyla bize diyor ki sıfırdan başlamak istiyorum artık bir şeylere. Hadi. Hadi bakalım. Evet, biraz hislerine bakalım. Düşünceleri böyle söylerken aklınızdaki kişinin hisleri neler söyleyecek? Bir su içeceğim arkadaşlar. Bunu artık mazur görün çünkü hani öksürüp falan etmek istemiyorum. Sesim de birazcık sıkıntılı çünkü. Yine ki <clears throat> çok şükür daha iyiyim yani. Evet, hislerine bakalım. Aklınızdaki kişinin hisleri neler söylüyor bakalım sizinle ilgili. Evet, diyor ki tutku hissediyorum. Bak dedim ben. Akrep burcu dedim şu anda. Tamam mı? Yani böyle onu düşündük, ona doğru geçeceğiz ya artık. Ee, duygular da biliyorsunuz tam o niyetle baktım. Ee, ay duygularımızı ifade eder arkadaşlar. Tarot'ta da bakın bana duygularında tutku olduğunu, sizi özlediğini ve sizinle yeniden tutkulu anlar yaşamak istediğini, sizin teninizi özlediğini, eğer arada bir e, cinsellik varsa, bir ten e, durumu varsa, yani hani bir kavuşum varsa diyeyim, böyle söyleyeyim. E, bununla alakalı aranızda muhteşem bir uyumun olduğunu ve tutkularınızın insanı, e, ya sen benim tutkularımın insanısın diyor yani, hani öyle söylüyor. Peki bakalım başka neler söyleyecek? Size karşı neler hissediyor aklınızdaki kişi?
Yani vallahi arzular şelale arkadaşlar. Yani ben söylemiyorum. Bakın sizin gözünüzün önünde karıştırdım. Akrep dedim. Ee, kartları seçtim. Bana sürekli değnek kartı verip duruyor. Değnekler tutkularımızı ifade ederler. Burada da diyor ki sen benim tutkularımın kadınısın. Ya da işte tam tersi sen benim tutkularımın adamısın. Yani bol bol çekim var. Yani şöyle söyleyeyim, aşk zaten tutku böyle bir şey. Sadece bunu hani şey gibi düşünmeyin ha. Hani e, cinsellik olarak mı? Hayır, cinsellik değil yani. Hani e, şunu söyleyeceğim. Kadınlar zaten kadınlar genelde arkadaşlar e, bir şey hissetmedikleri bir adamla e, tensel bir paylaşım yaşayamazlar genelde, tamam mı? E, erkeklerde de şudur. Erkekler güzel buldukları bir kadınla tabii ki bir şeyler yaşamak isteyebilirler. Ama o tutku aşka da dönüşebiliyor biliyorsunuz. E, farklı bir duruma da dönüşebiliyor. Ama zaten her erkek yani hani e, sizden etkilenemez ya da her kadından etkilenemezsin arkadaş. Bunu söylemeye çalışıyorum burada. Evet. <clears throat> Aranızda derin bir tutku var. Yani bu çok güzel bir şey bence. İki insanı birbirine bağlayan en önemli şeylerden birisidir tutku bana göre. Ben de çok e, tutkuyla yapmak isterim. Hem e, yani yaptığım işi, hem ilişkimi, hem sözlerimi. Yani sizinle bile şu tarotu böyle böyle tutkuyla yaparım arkadaşlar. Yani tutku önemli demeye çalıştığım bu. Evet, size karşı net artık hisleri, bunun farkında, e, sizi beğeniyor, sizden e, artık hoşlantıya geçmiş, sizi takdir ediyor, sizi çok güçlü buluyor. Tekrardan soracak olursam ne hissediyor? Aklınızdaki kişi sizinle alakalı neler hissediyor? Bakın, yani yemin ediyorum ben bunu tutku açılımı yazacağım ha. Vallahi yani artık <laughs> bu konu kısmına ben tutku açılımı yazacağım. Bakar mısınız, şeytan verdi. Şeytan da duygular kısmında aşırı tutkudur. İnanılmaz tutku besliyor size karşı. Rüyalarındasınız, hayallerindesiniz. Daha ben size ne diyeyim? Bakın burada şeytan kartının yanında hemen aşıklar kartı vardır. Birbirine tutkuyla bağlı iki kişi. Arzuyla, tutkuyla bağlı. Hatta bazen o kadar abartırız ki bu şeytan kartını e, tutku, e, yani bağlılıktan ziyade bağımlılığa bile gidiyor. Aman aman, yani bağımlılık kısmı biraz yıpratır arkadaşlar. Kimse size bağımlı da olmasın. Siz de kimseye bağımlı olmayın. En güzeli bağlı olmak, tamam mı? Burada kişi artık size neredeyse sizden kurtulamıyor yani duygu boyutunda sizi unutamıyor, sizi bırakamıyor, sizden vazgeçemiyor. Bak bunu ben size net söylüyorum. Peki.
O zaman eylem kısmına geçebiliriz gönül rahatlığıyla. Eylem kısmına geçmeden önce arkadaşlar aşağıya açıklamaları bırakacağım ama e, özel danışmanlıklarım e, çok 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 yoğun bir şekilde devam ediyor. E, asistanım var çünkü ben zaten epey bir süredir tek başıma bunları yetiştirebilecek e, durumda değilim. Asistanım kişileri e, sıraya alıyor e, ve ben enerji durumuma göre e, saatleri belirliyorum. Buradan da bunu söyleyeyim. E, Ozg'c Tarot Instagram hesabından ya da ozgctarot at gmail nokta com'dan e, ulaşabilirsiniz ve e, bakımlarla alakalı bilgiler alabilirsiniz. E, ücretleri artırmadım arkadaşlar. Artırmayacağım. Bir kampanya yaptım. Öyle devam ediyor. Buradan yine bunu söylüyorum. Yani bence uzun bir sürede devam edecek gibi. Çünkü ülkenin hali belli. Yani bir de ben mi arttırayım burada? Yani bir de biz mi arttıralım? Tabii ki belli bir ücret oluyor. Çünkü biliyorsunuz hani asistanıma da belli bir ödeme yapıyorum. Yani yapacak bir şey yok. Her şey alma verme dengesi. Ee, bunu da sağlamamız gerekiyor değil mi? Karşılıklı bir enerji alışverişi yapıyoruz, maddi manevi. Evet, buradan da bunu söyledim. Evet. <clears throat> Şimdi herkes rezone olsun. Bakalım eylemlerin, evet, arzular şelale, düşünceler felaket. Oo, sizi arzuluyor, sizi istiyor, sizinle barışmak istiyor ya da işte bir araya gelmek istiyor falan filan. E, yeniden canlanmış bazı şeyler. Peki eylem kısmında neler yapacak? Yani eyleme bunu dökebilecek mi? Bizim için önemli olan bu. Tarot'ta biliyorsunuz ruhsal bir e, boyut, ruhsal bir durum bu e, enerji boyutu ve e, aslında bunu eyleme dökebilecek mi? Bakın o farkındalığa varabilecek mi? Benim için önemli olan bu. Hepimiz için önemli olan bu. Evet, bakın bir tamamlanma. Artık e, diyor ki ben seninle tamamlanmak istiyorum. Ben bu dünyada artık seninle bir araya gelmek istiyorum. Bakın dünya kartı bana e, olumlu anlamda tamamlanmayı verir. Bu dünya içerisinde dünya evine girmek, yani evlilik anlamını verir. Ben seninle bir araya gelmek istiyorum ve bunun için sanki bir şeyler yapacağım yani. Çünkü ben seninle artık diyor birleşeceğim yani. Bunun için çabalayacağım. Eylem kısmı ya. Bakalım, çok güzel vallahi, çok güzel aldım, kabul ettim inşallah maşallah. <laughs> e, fakat şöyle söyleyeyim. Burada bir e, Ben bunu ayrılık olarak görmüyorum. Yani şöyle, şu anda ayrı olabilirsiniz. Hani ardından bir ayrılık gibi hissetmedim ben bunu. Hani sanki evet bir artık tamamlanmak var ve bir şeyleri tamamlamak adına e, sizinle bir şeyleri evliliğe dökebilmek adına sanki sizden uzaklaşmış gibi, sanki bir deniz aşırı bir yol, sanki bir yurt dışı, sanki böyle bir e, mesafe koymuş gibi ya da sizden ayrılmış gibi. Belki bu süreçte e, ayrıysanız eğer, bu onu da anlatıyor tabii ki. Diyor ki eksik olan parçayı bulmam lazım. Bu paradır, bu kariyerdir, bu düşüncedir, bu kendisidir, bu e, psikolojisidir. Her neyse, bu her neyse bunu tamamlayıp e, bir şekilde gidip dönüp yani gelmek size geri. Yani eylemi aslında bence e, bu şekilde e, olacak yani. Tamam mı? Hissettiğim bu. Ve burada e, size karşı artık sevgisini göstereceğini, size karşı e, <clears throat> daha anlayışlı olmak istediğini, daha böyle e, hani kadınsa bu daha size böyle vicdanlı, anaç baba, e, babaysa da yalnız. E, erkekse de daha böyle babacan, daha şefkatli bir adam olacağım diyor yani senin için. Ve ben bir su daha içiyorum arkadaşlar. Sesim çatallaştı çünkü. <clears throat> Evet, yani senin için diyor ben e, artık ben duygularımı sana göstereceğim. Bugüne kadar sakladığım şeyleri. Bak burada da açılmış ki bana imparator. Destenin sonunda da bana imparator açılmış yani. Diyor ki belki ben bu zamana kadar imparatordum. E, belki ben bu zamana kadar e, katı bir insandım. Sana sevdiğimi söyleyemedim. Sevgimi yansıtamadım. O oldu bu oldu her neyse. Ve ben artık sana karşı sevgimi göstermek istiyorum. Sana karşı ben artık e, bu şekilde yanaşmak istiyorum. Bencillik yapmak istemiyorum diye sim geldi. Diye sim geldi. <laughs> Evet bakalım. <clears throat> Eylem kısmında bize başka ne vereceksin? Çok güzel. Arkadaşlar yani ben e, daha ne diyeyim ki? Ben bir açılımdan daha ne bekleyeyim? Ben bir e, aklımdaki kişiden daha ne bekleyeyim? Çok güzel ve ben artık ailemle konuşacağım ve ben artık ailemle bu meseleyi halledeceğim. Maddi manevi bu durum neyse halledeceğim ve ben evet seninle dünya evine girmek istiyorum ve ben seninle evlenmek istiyorum ve ben artık aileye karışmak istiyorum. Çok güzel ve ben <coughs> e, pardon. <laughs> E, çok güzel buldum ve ben şuradan bir tane Rumi çekmek istiyorum sizler için. E, maşallah diyorum. <laughs> Vallahi maşallah diyorum. Ben çok beğendim bu açılımı. Umarım epeydir ortalarda yoktum ya, bunu telafi etmişimdir. Gerçekten güzel bir dönüşüm, e, değişim bu ilişkiyi bekliyor gibi. Hepiniz adına aldım, kabul ettim. Hadi bakalım. Tabii ki burada binlerce kişiye bakıyorum arkadaşlar. Yani e, hepinize ayrı ayrı, bütün enerjilere ayrı ayrı e, uyması zaten mümkün değil tabii ki. Ama e, önemli olan size uyan kısımlarını alıp kabul etmektir. Ayrıca bir derdiniz, bir sıkıntınız varsa daha özel e, konuşup, dertleşip kafanızdaki soru işaretlerini anlamak istiyorsanız da dediğim gibi özel danışmanlıklardan yararlanabilirsiniz. Evet, bakalım Rumi ne söyleyecek geleceğiniz için. Asaların beşlisi. Asaların beşlisini verdi arkadaşlar. Gürzünü kullan ve egonu parçalara ayır. Bu ikiniz için de ee, söylenen bir şey. Demek ki diyor ki burada bu ilişkide birazcık ego var. Karşılıklı ego var. Yani bu e, şimdi ego hepimizde var arkadaşlar ama bu duygu durumunu, bu egoyu daha doğrusu, yani bu e, <clears throat> durumu e, yansıtmakta, ben neden konuşamadım? <laughs> Bu durumu bir fazla ya da az e, yapmakta, aza indirgemekte her şey sizin elinizde. Ah çok şükür ya Rabbim, neden konuşamıyorum? E, yani diyor ki sen, herkeste var evet bu ego ama sen kendi egonu kendin ayarlayabilirsin. Burada fazla ego yapacağın bir şey yok. Onun da sana ego yapacağı bir şey yok. İkinizin e, sevgide buluşması gerekiyor karşılıklı. Bu sebeple egonuzu da parçalara ayıracaksınız demek ki arkadaşlar. Sevgi üstün çıkacak. İnşallah aldım, kabul ettim. Ee, beğendiyseniz siz de beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Yorumlarınızı bırakın. Çok memnun oluyorum okurken onları böyle. Ee, beğenip beğenip geçiyorum zaten, okuyorum. Ya da e, yorum yapacağım varsa yapıyorum tabii ki. E, sorularınız oluyor, başka bir şeyler oluyor. Evet, sizleri seviyorum. Ee, kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olabilirsiniz. Orada böyle bir zil var. O zili de tıkladığınızda hop böyle önünüze düşecektir videolarım <clears throat> her yüklediğimde. Evet. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Çok çok iyi bakın. Bana da dualarınızı eksik etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın ve aşkla kalın.